Bu adam mesela abi bir şey soracağım. Şimdi bunu 24. sıraya koymuşlar ya. Bunun gelin abi 99. sıradaki Japondan ne farkı var? Allah aşkına şu iki <laughs> fotoğrafı. Yani nasıl bunun arasında 70 tane <laughs> insan var? O farkı nasıl koydunuz? Şimdi bu neyse şu arkadaş bana bu arkadaş arasındaki ya da dur şu arkadaş şu arkadaş sonra şu arkadaş da bana 27 numaradaki arkadaşın farkını söyler misiniz chat? Her şey %100 aynı diye düşünüyorum. Yani ne fark var? 27. sıradaki bak gördünüz mü resmi? Bana bunun farkını söyle ya. Kesinlikle abi. Tek fark berberler. Bu arada BTS linçi gelir mi ya? <laughs>

Atara atar gidere gider kralın kızlarıyız 36'nız bile size kapak olur bu konuda burada biz <laughs> Pardon canım bu dediğin hız gelir hız gider o kapak bizden çıkıp sana girer hadi bakayım ötede kudur Kimisi de olmuş makyajın delisi Kış ayında dondurma gibisin Hepiniz boğaz hepiniz panel Öyle fenomen mi olunur haber evet. Ben bir sosyal belayım Anlamıyorsanız daha ne yapayım Değişmedi hala aynı Hala aynı ben bir numarayım <laughs> Bugün eşlek biziz Yoldan piyasanın nirvana Fatih tek tuşa bakar önün Seni ilk rivayladığımda nasıl geçmişti günün Planların çöpe at, BG bozar oyunu Fazla konuşma bence bu konu aşar boyunu Bilal çay toplasın tayfanın yancısı Çok komikmiş lan anneme hamileyim şakası BG piyasanın nirvanası bulunmaz eşi Video <laughs> Her yere yazdım, üstünü sildim attım Hakkında ben hep yanıldım Ey, ey Enes'im nasılsın? E bu çengel Express, biz gelince sesini kes Yusuf'a yeni bir isim bulalım, brain manager e geri vites Enes'ten prim yap ey, yeşil ışık yanar mı? Söyle sırada kim var Rain, Baturay anar mı? Cumali Çeper gerçek mi yoksa bu bir fanar? sizi bitireceğiz bizden iyisi <Sessizlik> Anca The Wayne Wade ve LeBron James Tokatlayacakmış beni umrumda değil Piyade diz çökme önümde eğil Bugün eşlik <Sessizlik> biziz Reynan piyasanın You can't stop!